Hoş geldiniz Havva Hanım.
Hoş bulduk. Yusuf Bey.
İçeride. Havva Hanım, yalnız Bade Hanım ve Mehmet Bey'le toplantıdalar.
Kolay gelsin.
Havva?
Bölmüyorum değil mi?
Aslında toplantı yapıyorduk.
Biraz konuşabilir miyiz?
Çok önemli değilse tam bir şeyin ortasında geldim. Bir şey konuşuyorduk yani. Sonra konuşalım.
Yusuf, benim söyleyeceklerim de önemli.
Tamam, şöyle kapının dışına çıkalım. Ne oldu, ne bu tavırlar? Sana toplantıdayız diyorum, anlamıyorsun.
Rahatsız ettim galiba.
Havva, burası oyun yeri değil, iş yeri. İş yapıyorum ben burada.
İyi. Ben gideyim o zaman.
Müsait olunca ararım ben seni.
Hoş geldiniz Havva Hanım.
Çay alabilir miyim?
Peki.
Ben rezervasyonları çek edeyim de son anda sorun çıkmasın. Tülay Hanım, uçak biletleri alındı mı?
Evet Bade Hanım.
Otel rezervasyonları yapıldı mı?
Yusuf Bey, Mehmet Bey ve sizin odalarınızı ayırttım. Hem fuar alanına da yakın.
Burada mı bekliyordun sen? Müsait olunca ararım demiştim ben.
Çok yoğunsun galiba. Yarın da seyahate gidiyormuşsun. Ne zaman konuşacaktık? Başka işlere dalmadan gel de konuşalım. Ne zaman söylemeyi düşünüyordun bana?
Akşam söylerdim. İş için gidiyorum, ne oldu ki?
Ne demek ne oldu? Ya insan bir sorar danışır. Hadi sorup danışmadın ya. Ben böyle mi öğreneceğim? 10 gün burada değilsin, son dakika tesadüfen öğreniyorum.
Ne yapacaktım? Sana mı soracaktım?
İş için gidiyorum, iş. Senden izin almayacağım herhalde.
Ben öyle mi dedim? Bana sor mu dedim. Ama daha düşünceli davranabilirsin Yusuf. Nişanlıyız biz, farkında mısın?
Evet nişanlıyız Havva. Haberin olacaktı zaten. Bu kadar kasmana gerek yok.
Sen nasıl bu kadar rahat davranıyorsun ben onu anlamıyorum. Biz 10 gün birbirimizden ayrı kalacağız. Sen bunu nasıl bu kadar normal karşılıyorsun? Bıraksana Mehmet'le Bade gitsin.
Anladım ben seni, tamam. Bade gelecek ya. Mutlaka problem yaratacaksın değil mi?
Benim derdim Bade falan değil. Benim derdim senin düşüncesizliğin. Ben senden ayrı kalmak istemiyorum. Ama tabii haklı olduğumu anlayınca bana kıskanç kadın muamelesi yapıyorsun, zeytinyağı gibi üste çıkmak için değil mi?
Bana bak, şu an saçmalıyorsun.
Amcaoğlunun işi zor. Havva ağzını alamadı.
Sence Havva benden rahatsız mı oluyor?
Yok canım, seninle ne alakası var? Ayrıca rahatsız olmasını gerektiren bir durum yok.
Yok tabii de. Ne bileyim, Havva ne zaman gerilse işin içinde hep ben oluyorum.
Düpedüz saçmalıyorsun. Bu iş gezilerine alışsan iyi edersin. Benim işim bu. Bak daha sonra sıkıntı yaşarız, haberin olsun.
Bugün çok yorulduk hepimiz. Diyorum ki at çiftliğine gitsek. Hava da çok güzel. Ne dersin patron? Havva?
Bana uyar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.